Arkadaşlar, burada doksan dokuz gün kalmamızı istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar arkadaşlar kitap buldu. Diyor ki beslenmeniz için ayı ya da kurt kullanmanız gerekiyor. Bir de diyor ki odun bulmanız gerekiyor diyor. Odun bulmamız gerekiyor Sonic.
Tamam, küçük adam bulur. Küçük adama gidelim hemen.
<clears throat>
Dostlar, burada doksan dokuz gün kalacağız. Çok korkuyorum ama yine de kalalım.
Arkadaşlar bir tane daha kitap buldum. Çabuk gelin çabuk. Arkadaşlar burada yazıyor ki yazıyor ki arkadaşlar arkadaşlar burada yazıyor ki bakın minicik kitap. Yazıyor ki burada yaşamanız gerekiyor ölmeden.
Dostlar.
Ve sizin yanınıza doksan, doksan dokuz günün hayaleti yani canavarı gelecek ve siz ona ışık tutmanız gerekecek diyor. Aa, Sonic! Sonic! Aa, ışık tutuyor.